Merhaba beyler bayanlar, umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. BNB Binance Coin'imizle başlamak istiyorum. BNB Coin'imizde önceki videomuzda bahsetmiştik. Burada bir OBO formasyonu, omuz baş omuz formasyonunun oluşumundan bahsetmiştik. Boyun çizgisini aşağı kırmadığı müddetçe korkulacak bir durum olmadığından bahsetmiştik. Gördüğünüz üzere boyun çizgisini burada test etmiş ve yükselişini, tepki yükselişini almış. Buradan aşağı kıramamış durumda. 570 seviyelerinden gelen yükselen trendimiz aşağı yönlü kırmadığı sürece bizim için bir problem yoktur. Bir OBO formasyonu geri dönüş sinyali veriyor diyemeyiz. Orada bahsettiğim üzere OBO formasyonları ve TOBO formasyonları genelde bizim mevcut olan trendin değişimi, tersine dönmesiyle karşımıza çıkmaktalar. Ama fakat bazı durumlarda boyun çizgisinin kırılmadığı durumlarda trend devam formasyonu olarak da karşımıza çıkmaktalar. Burada aynı zamanda bir üçgen yapısı mevcut. Bu üçgen sıkışmakta. Bu üçgen yukarı yönlü kırılmasıyla beraber üçgen boyu kadar bir yükseliş bizi bekleyebilir. Bu da bu yükselişte 700 dolar seviyelerine gelebilir. BNB Coin'in üçgeni yukarı yönlü kırması ve 640 seviyelerindeki direncini eski pik noktasını yukarı yönlü kırmasıyla beraber 700 dolarlara göz kırpabiliriz. Hacimler düşmüş durumda şu an BNB Coin'de. İzleyip görmek mantıklısı ama şu an OBO formasyonu gerçekleşecekmiş gibi görünmüyor. EMA Ribbon'a bakacak olursak tam orta kanallarındayız. Bizim desteğimiz olarak çalışmakta halen. Tam ortalarındayız. Hareketli ortalamalara bakacak olursak da hareketli ortalamalar çok sağlıklı çalışmakta. 20 günlük kırmızı renkte, turuncu olan 50 günlük, turkuaz 100 günlük ve mor olan 200 günlük. Bu şekilde sıralanması bize sağlıklı bir yükseliş yaşadığımızı gösteriyor. MACD'ye bakacak olursak eğer, MACD bize sat sinyali vermiş durumda. 680 seviyesinden gelen düşen <clears throat> bir trend, minör bir trend oluşumuyla beraber buradan yediği redle beraber bir sat sinyali vermiş. Bu da MACD'nin soğumasına yaradı diyebiliriz. Bu aşağı yönlü hareketinden sonra yükselen trendimizden 570 seviyelerinden gelen yükselen trendimizden destek almasıyla beraber tekrar bir al sinyali üretip bizi üçgenin üst tarafına ve hedefimize 700 dolara kadar yükseliş yaşatabilir. RSI'ye bakacak olursak eğer, RSI şu an 48 seviyelerinde, 50 seviyesinin üzerine atmasıyla beraber 700 seviyesine gelene kadar aşırı alım bölgesine gelebilir. Buradan tekrar bir red yiyebilir. Aynı eski Grafikte geçtiğimiz günlerde yaşadığımız gibi. Fakat görünen o ki BNB Coin bu şekilde sıkıştıkça bir ya da iki güne bu sıkışmanın yönü belli olacaktır. Yukarı yönlü kırarsa ilk hedefimiz 700 dolar olacaktır. Onun üstünde bu şekilde tam rakamlar, psikolojik rakamlar olduğundan kaynaklı 750 dolar. Bu seviyelere gelmeden 700 doları beklemeden 694'lerde, 695'lerde satış koymak her zaman balinaların bizim önümüze geçmesine engel olacaktır. Balinalar bu şekilde psikoloji, küçük yatırımcı psikolojisini bildiği için 700 dolardan erken satış koyarlar ve 700 dolar görmeden düşer genelde. Bu yüzden birkaç dolar aşağıda satış koymak bizim için faydalı olacaktır. Dogecoin'e bakacak olursak Dogecoin'de aynı BNB'de oluşan formasyon gibi yine bir üçgen formasyonu, yine bir sıkışma mevcut. Bu üçgen formasyonunu yukarı yönlü kırmasıyla beraber üçgen boyu kadar bize yükseliş yaşatabilir. Bu üçgen boyu da bizim kırılımdan itibaren 0.75 yani 75 cent civarlarına geliyor. EMA Ribbon şu an Dogecoin'i yakalamış durumda. Dogecoin'i yakalamış durumda. Destek olarak çalışmakta. Yukarı yönlü bir kırılımda 0.75 dolar seviyesini görmemiz işten olmayacaktır. Dogecoin'in en önemli etken indikatörler ve grafik haricinde Elon Musk etkisi. Bunu unutmamakta fayda var. MACD gördüğünüz üzere çok şişmiş durumda. Umarım biraz daha aşağıya sarkar ve buradan tekrar bir al sinyali oluşturur. 0.50 seviyelerinden gelen yükselen trendimize çarptıktan sonra umarım şu noktalardan bir al sinyali tekrardan bir al sinyali verir ve daha sağlıklı bir yükselişe zemin hazırlar. RSI'ye bakacak olursak eğer, RSI'de aşırı alım bölgesinden aşağı düşmüş durumda. Şu an 62 seviyelerinde seyrediyor. 50'lere kadar geri çekilme bizim yükselen trendimizin üst bandına gelmekte. 50'lere kadar bir geri çekilme ve tekrardan bir alım furyası ile beraber üçgeni yukarı yönlü kırıp bizi 0.75 dolar seviyelerine kadar götürebilir. Burada bakacak olursak hareketli ortalamalar yine güzel çalışıyor. Hacimler tekrardan düşmüş durumda. Burada pump etkisindeki hacmi görüyorsunuz. Tekrardan bir düşüş mevcut.
Dogecoin'i izlemekte fayda var. Sıkışmanın sonucunda yukarı yönlü bir hareket gelirse 0.75 dolarlara kadar bizi götürecektir. Dogecoin projesi olmayan ve arzı sınırsız bir coin olmasına rağmen fırsatları değerlendirmek yatırımcının her zaman lehine olacak bir harekettir. Kısa vadeli olarak değerlendirmek, uzun vadede belki elinize tutmak istemeyeceksinizdir. Fakat bu şekilde bir fırsat elimize geçtiğinde değerlendirmeliyiz düşüncesindeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.